Bir kahvaltı sırasında ortaya çıkan fikir, dünyanın en büyük şirketlerinden birini nasıl yarattı? Bugün yapay zeka denilince akla gelen ilk şirketlerden Nvidia aslında yol kenarında bir kafede doğdu. 1990'lı yıllar. Jensen Huang ve iki arkadaşı Chris Malachowsky ve Curtis Priem sık sık Kaliforniya'daki Denny's restoranında buluşuyordu. Konuşmaları geleceği değiştirecek bir fikre dönüştü. Gerçekçi 3 boyutlu grafikler için özel bir çip üretmek. 5 Nisan 1993'te Nvidia kuruldu. Masa başında temellerini attıkları fikir 6 yıl sonra gerçeğe dönüştü. 1999'da ilk GPU'larını piyasaya sürdüler. Nvidia yıllar içinde bir teknoloji devine dönüştü. Bugün 40 binden fazla şirket Nvidia teknolojisi kullanıyor. Ancak bu hikayeyi ilginç kılan bir detay var. Huang 15 yaşında bir öğrenciyken tam da bu kahvaltının yapıldığı Denny's restoranında garson olarak çalışıyordu. Bulaşıkçılıktan garsonluğa kadar her işi yapmıştı. O günleri inanılmaz utangaçtım. Beni kabuğumdan çıkaran tek deneyim Denny's'deki garsonluktu. Kimse benden daha fazla kahve fincanı taşıyamazdı diye anlatıyor. Yıllar sonra bir zamanlar çalıştığı restoranda trilyon dolarlık şirketinin temelini attı. Ve bugün Jensen Huang dünyanın en zengin 11. adamı. Yol kenarında bir kafede başlayan bu hikaye teknoloji dünyasını tamamen değiştirdi. Peki sizce Nvidia bu başarısını sürdürebilecek mi?